Bugün şey yapacağız. Ee, Clash Royale'den bir tane büyülü sandık var. Bir maç atıp bir maç kazanırsam yüzde yirmi dokuz yani Supercell. Sana otuz kupa vermeyeceğim. Bir tane maça gir dedi. Maçı kaybediyormuşuz bu da. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? üç bin üç yüz doksan dokuz kupayım. Tam bir farkla şey yapıyoruz. Bir tane maç yaptık az önce. Adam beni bayağı bir zorladı ama yendim. Olsun. Allah abi hayır. Ya bayağı vuracaklar ya. Cadı atacağım, lanet olsun ya. Bombacı atıyor. Lan bari alsaydın onu. Abi sen bunu, bu mu yap, bunu mu yapıyorsun? Ama ben senin o iskeleti bayağı kolay alırım. Hepsi ölecek. Ben iksir biriktiriyorum. üç silahşörü atınca bir şey yapamazsın. Anca büyü, büyücüyle belki kurtarabilirsin. Lanet olsun sana. Abi iskeletleri neden atar ki bir insan? Evet. Şimdi sıçtın ama. üç silahşör. Arkadaşlar yargıda atacaklar şimdi. Şuradan Valkyrie sal. İskelet ordusu atabilir. Vurun. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üç silahşörün faydaları diyebiliriz. Abi bakar mısınız? Direkt kuleye aldılar. dokuz iksir olsun ama kuleye aldılar direkt. Bakar mısınız? Ana kuleye bile vuruyorlar. Arkadaşlar bundan efsanevi ve prens atacağım. Oğlum sana kıyamam lan. Attığın her şeyi yok edeceğim yalnız ben senin. <laughs> Bombacıyı da attık. Bam. üç silahşörle geleceğim. <laughs> Lanet misin sen ya? Abi sen şaka mısın? üç taç atarız diye düşünüyorum. Ama Pekka'yı da boşuna atıyorum. Bakar mısınız abi? iki silahşör bile çok iyi. Arkadaşlar efsanevi ne olur ver ya. dokuz oldu. Bir de ee, Oha! Arkadaşlar destansı verdi. Bu arada size şey göstereyim. Şuramda da mega yıldırım sandığı var. Evet, açıyorum. Yeni kart çıkmasın, sadece efsanevi kart yeni çıksın. Bastım, çarpma güzel. Valkür güzel, kullanıyorum. Buz ruhu güzel. Abi destansı efsane yapar mı? Arkadaşlar efsanevi geliyor ama büyülü okçu çıkma. Ne olur hadi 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 hadi. Abi. Lav tazılar, ta, tazıcılar özür dilerim ama lav tazısını da kullanırım. Güzel. Çok güzel bir kutu açtık. Ve yeni efsanevimiz. Ve şunu yükselt. iki bin altınsın. Ve lav tazısı. Arkadaşlar buradan neye verebilirim bunu? Hmm. Şuradan lav tazısını prense vermeyeceğim. Valkür mü? Abi çok kararsızım. Hmm. Büyücü diyeceğim. Yok, cadı diyeceğim. Oyalıyor. Ee, lav tazısını buradan Valkür'e veriyorum arkadaşlar. Yok ya. Bir dakika arkadaşlar. Aklıma bir şey geldi. Valkür nerede? Bu arada buz ruhunu da yükselteceğim. Onu da seviyorum ama kullanmıyorum. Şimdi Valkür'ü bir alacağım. Valkür gel. Şimdi sen şu prensin yanına git. Prens nerede? Arkadaşlar yani iki efsaneviyi de aynı anda şey yapmaya çalışıyorum. Neredesin? Prens. Hı. Prensi buradan alıyoruz arkadaşlar. Valkür'e mi koyacağım? Yok. Evet arkadaşlar, prensi nereye koyuyorum? Şuraya koyuyorum. Lav tazısı nerede şimdi? Tazı. Arkadaşlar bayağı mutluyum şu anda. Lav tazısı Mega şövalye verseydi daha mutlu olurdum. Şuradan Valkür'e koyuyorum. Evet arkadaşlar, çok mutluyum. Efsanevi kart. üç bin dokuz yüz öyle. Bir de cellat veriyor. Abi üç bin dokuz yüz ellide şey veriyor. Onların bir tanesi büyülü okçu lav tazısı olamaz. Mega şövalye istiyorum arkadaşlar ben. Ve gidiyoruz. Bakalım. Abi çok mutluyum şu anda. Bir de arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bay bay.